Arkadaşlar, yeni kurslar başlıyor. A1 1 sıfırdan başlayanlar için A1 2 ve A2 2 kursları var şu an. Zaten her gün yeni bir kurs ekleniyor. Burada gördüğünüz linkten ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz. Kurslarımız haftanın 3 günü, yoğun kurs olmadığı sürece haftanın 3 günü canlı ders, 2 günde ders yapıyorsunuz. Ödevler veriliyor. Pratik yapmanız için sayfalar atılıyor size. Kendi hazırladığımız alıştırmaları yapıyorsunuz. Online testler var, onları çözüyorsunuz. WhatsApp grubunda sınıf öğretmenleriniz dışında başka öğretmenler de var ve 7/24 soru sorma şansınız var. Yani bütün sorularınıza cevap alıyorsunuz ve çok önemlisi, kimse o ünite bittiğinde kafasında soru işaretiyle ya da o bilgiye sahip olmadan o üniteyi geçemiyor. Daha doğrusu bu tabii ki sizin ne yaptığınızla alakalı, kimseye zorla bir şey yaptıramıyoruz ama istediğiniz zaman soru sorup istediğiniz bilgiye her zaman ulaşabiliyorsunuz. Ders notlarına daima ulaşım hakkınız var. Ayrıca ders kayıtlarını da dersten sonra tekrar izleyebiliyorsunuz. Başlayacak olan kurslar dediğim gibi A1-1, A1-2 ve A2-2. B1'ler başladı ya da başlayacaklar, doldular. Buradaki linkten tekrar göz atıp iletişime geçip sorularınızı sorabilirsiniz, kayıt yaptırabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.